Selam çocuklarım. Nasılsınız? Bugün daha da iyisiniz değil mi? Her gün daha da iyi olun, olur mu? Her gün bir gün öncesinden daha da güzel gün geçsin. Daha da iyiliklerle dolu geçsin. Güzel geçsin, siz de iyi olun. İlkbahar geliyor. Hatta geldi. İlk ve ilkbaharın gelmesiyle beraber insan böyle bir neşe oluyor. O güneşin güzellikleriyle insanın içinde de gönlünde de huzur oluyor değil mi? Evet. Bir muhabbetten sonra sizinle önce bir muhabbete gireyim diyorum. Bir selam vereyim. Selam. Önce selamla girilir. Sonra kelam edilir. O yüzden önce bir selam vereyim ben kuzucuklarıma. Bir muhabbet, mini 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 bir muhabbet yapayım. Daha sonra da dersimize başlayalım. Şimdi kuzucuklarım 23. dersimizdeyiz. Evet, daha önce bunu met harfleri ile beraber görmüştük. Hani hatırlıyor musunuz? Bakın şu böyle çekiyordu değil mi? Uzatıyordu böyle. Ama yanında da met harfini koyuyorlardı. Hani met harfi dediğim hani elif, vav, ye. Evet. Bunları koyuyorlardı. Ne yapıyorlardı? Ama onların takıları yoktu. Uzatma arkadaşı diyorduk. Şimdi bakın diyor. Uzatma arkadaşı da olmadan bunu uzatabilecek misiniz? Bu nasıl olur diyor. Bu sadece uzatma çekerli olur diyor. Tamam. Bunu isteyen çeker der. O yüzden hani siz nasıl isterseniz önemli olan bunun şeklini bilin. Önemli olan bu Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmek. O yüzden işte bu çektiği için yukarı doğru sen de çek diyor. Yani sen de uzat diyor. O sesi çek. Hadi bakalım. Siz zaten önceden biliyordunuz met harflerinden. Şimdi bakalım siz önce okuyun sonra bir bakalım ben ile beraber aynı mı? Neydi? Evet. Şimdi sıra bende. E diyorduk değil mi? A demiyorduk. E diye uzatmıyorduk. E'den A'ya. E. Bu neydi? M. Bu da N. O kadar. E, M, N. E, M, N. Bakın bunları uzatmadım. E, M, N. Evet. Şimdi de sıra bende. Yine aynısı harf. E, D, M. E, D, M. E, D, M. Çok uzatmaya gerek yok, tamam mı kuzucukları? E falan diye değil. Çünkü sadece ne yapıyor? Bir kere uzatıyor. Çok değil yani. Şöyle söyleyeyim. Bir kere uzat ve bırak. İşte bu kadar. D, M. Evet. Bunu bakın yapabiliyor musunuz?
Şimdi sıra bende. E, N, Z'den farkı neydi? Ayırıyorduk değil mi? Yapışmıyordu, birleşmiyordu. S. E, N, S. E, N, S. Bu nasıldı? Şimdi sıra bende. E yine M. Hadi bakalım şedde taran. İki kere oku diyor. Ve ne diyor? Bak bu N harfiydi o zaman. Burnumuzdan böyle titreştirerek, burnumuza vererek okuyacağız, tutacağız, tamam mı? Hazır mısınız? O zaman menne. E, bak burada da uzatma var. E, menne. E, menne. Evet. Burada neydi? Evet, şimdi sıra bende. E, H noktası olduğu için Ra, tun, ahiretun, ahiretun, ahiretun. İşte bu kadar. Şimdi sıra bende. Z, peltekte bak eğilmiş dede gibiydi. Z, li, k, zalike, zalike. Evet. Şimdi sıra bende. İ, L, hün, İlahün, İlahün, İlahün. Evet. Netleştireyim sizin için hatta. Şimdi sıra bende. E uzatıyoruz çünkü uzatma şeyi var. Çeker. Bir de uzatma arkada met harfi var. Z diye uzatıyoruz. Ni, him yakaladık. Ezanihim, ezanihim, ezanihim. Evet. Bu ne? L netleşsin. Ki yakalayalım. Kin. Lakin. Lakin. L demiyoruz. Çünkü uzatma var değil mi? Lakin. Lakin. Evet.
Şimdi sıra bende. Ra yakalıyor. Rah. Bir ferah şey yapıyoruz değil mi? Boğazımızda hafif kısıyoruz. Kısıyor. Rah. Me çeker burada. Ni. Birazdan netleştireyim. Rahmani. Rahmani. Bir ferahlık hissediyor musunuz bunu söylerken? Bakın hissedin ben size okuyorken. Rahmani. Rahman. Yani Allah'ın Rahman ismi, yani merhamet edilmesi. Allah böyle bağışlaması, merhamet etmesi, böyle onun dünyadaki varlıklara merhamet etmesinden nasıl da ferahlatıyor değil mi? İsmi bile ferahlatıyor. Anlamı da ferahlatıyor. Düşünün size birisinin merhamet etmesi size ne kadar iyi gelir. Evet. Neydi bu? H. Evet. İçten, içten böyle geliyor. Ru uzatıyoruz. Ne? Harune. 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 Şimdi bende sıra. İ. Evet, yakalayacak B'yi. İ, Ra uzatıyoruz. Bak burada var. Burada da var. Hi. Burada da uzatıyoruz. M. İbrahime. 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 Evet. İs. M. Uzatma. İ. Uzatma. L. İsmail'e. İsmail'e. Peygamber isimlerini söylüyorlar. Bakın fark ettiniz mi? İbrahim, İsmail. Bir sürü burada var. Evet. Şimdi sıra bende. İs. H. A. Nefes veriyoruz. Hafif boğazımızı kısarak. K. Patlatıyoruz. İs. H. A. İs. H. A. Şimdi sıra bende. E. Uzatma olduğu için. Burada çeker yok ama met harfi var, uzatma arkadaşı. O yüzden bunu da uzatıyoruz. Y. Tün. Ayetün. Ayetün. Ayetün.
Evet. Şimdi sıra bende. H, Z. İki tane uzatma. Uzatma. Çeker. Evet, bu da uzatma arkadaşı. H, Z. H. Evet, böyle boğazımızın çok altından, daha neredeyse göğsümüzden verecek gibi bunu söylüyoruz. H. Bakın. H. Bu da peltekti. Z. H, Z. H, Z. Şimdi sıra bende. S. Geldi, geldi, geldi. Görüyorsunuz minder. Ezilmiş minder. M. Bu peki uzatma arkadaşı mı? Hayır, çünkü takısı var. O yüzden bunu da okuyoruz. V. Neden V uzattım? Çünkü uzatma arkadaşı yanında. Elif uzatma arkadaşı. Tün. Seme ve tün. Seme ve tün. V'yi söylerken dudaklar öndeydi. Hatırlatayım, minik bir hatırlatma. Seme ve tün. Evet, şimdi sıra bende. Gu yakalıyor. Gur, anün, gur, anün, gur, anün. Yani sizin öğrenmek istediğiniz, okumayı öğrenmek istediğiniz kitabın ismi. Quran. Türkçe'de ku diye söylüyoruz. Tabii ki Arapça'da gu diye söyleniyor. Evet. E, T, N, E, T, N, E, T, N. Şimdi müsaadenizle ben de E, H noktasından dolayı hırlattım. Ri. E, Hiri. Bakın mesela E, Hiri diye okumuyoruz. Bazen öyle olabiliyor insanlarda. Bunu uzatırken dil alışkanlığı, ama uzatan kimse, uzatması kimdeyse onun hakkını veriyoruz. Oldu mu? Herkese hakkını verelim. Ahiri. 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 Size demin önceki yanlışı gösterirken tekrar bir an dilim yanlışa gidiyordu. Evet. Şimdi sıra bende. Fi uzatma arkadaşından dolayı hem de çeker var. Hi. Fihi. Fihi. Fihi.
Hı. Şimdi sıra bende. Di uzatmadan dolayı bu takısı olmadığı için uzatma arkadaşı. Nu küm. Di nüküm. Di nüküm. Di nüküm. Evet. Netleştireyim. Tamam. Müs T G uzatma bunda var. M. Burada sadece uzatma burada var. Müstakime. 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 Şimdi sıra bende. E'si iki kere oku diyor. Elle uzat. Zine. Elle zine. Peltek değil mi? Elle zine. Kuzucuklarım, ben böyle bildiklerinizi de tekrar ediyorum ama neden biliyor musunuz? Çünkü insan bazen insan unutkan bir varlık. Tekrarlarla hafızası da daha iyi kalıyor. Hani su damlası gibi. Taşı damla damla dele dele deliyor ya. O yüzden şöyle söyleyeyim. İnsan bir kere söylendiğinde bazen aklında kalmayabiliyor. Ya da biliyor, söylerken mesela biliyor, bu bilgileri biliyor ama okurken hepsini sanki unutuyormuş gibi olanlar da oluyor. Bazı insanlarda da böyle olur. O yüzden ben hani bunu da tekrar hatırlata hatırlata her dersimizde küçük minik bildiklerinizden hatırlatıyorum ki o sizi otomatikman böyle artık hani ben şimdi söylüyorum ya, siz de normal kelimeleri okurken sanki Nurhan öğretmenin yanındaymış gibi otomatikman o hatırlatıyormuş gibi hissiyatı olur. Hani bu uzatma vardı, bu bilmem ne vardı diyorum ya bildiklerinizi yani ya da öğrendiklerinizi. Sonra sanki bir sonrakilerde de böyle bir alışkanlık oluyor. Sanki birisi söylüyormuş gibi oluyor. O yüzden benim de size böyle bir küçük hatırlatmalarım oluyor. Tamam. O zaman tekrar buna dönelim dersimizi. Ga, di, run. Netleştireyim mi? Gadirun. Gadirun. Evet. A, li uzatma burada. Mun. Ali mun. Ali mun. Evet.
Neydi bu? Ben küçükken böyle iki karışık olanlardan çok zorlanıyordum. Ama sonra öğrendim ki şöyle önce sırayla gideyim, ondan sonra daha çabuk bulurum. Mesela buradan başlıyoruz. Başlangıcı bu ya. Bu neydi? Bir dakika netleştireyim. Hı. Burada iki tane kimin olurdu? Ya K'nın oluyordu ya T'nin. Kafası öyle K gibi mi? Hayır. O zaman T'dir diyordum. T geldi geldi geldi. Bu T'di. Sonra bu kafayı da tanıyorum diyordum. Altında ise C'dir. Tec, ri, tec, ri, tec, ri. İşte bu kadar. Evet. Mu yakalıyoruz ve iki kere okuyoruz. Çünkü şedde tarağı var. Mütte, gîne, müttegîne, müttegîne. Bitti mi? Gördünüz mü? Yine böyle bir sürü karecikli sayfayı bitirdik. Çakın bakalım. Hop. <laughs> Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki günleriz her zamankinden, bugünden, bir öncekinden daha iyi, daha güzel geçmesi duasıyla. Allah'a emanet olun.